Efendim geçtiğimiz günlerde TUSAŞ'a düzenlenen ve hepimizi kahreden o saldırının ardından elbette Milli Savunma Bakanlığı'ndan gelen son dakika açıklaması ile birlikte ekranlarınıza da getiriyoruz şu an, paylaşalım sizlerle. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı, Barış Pınarı ve Münbiç bölgelerinde belirlediği 17 PKK-YPG'li teröristi etkisiz hale getirdi. Milli Savunma Bakanlığımızdan yapılan açıklamayı da sizlere aktaralım. Terörü kaynağında yok etmek için öngörülemez, alışılmadık, süratli ve sürekli operasyonlarımıza devam edeceğiz mesajı paylaştı Milli Savunma Bakanlığı'ndan. TUSAŞ'a gerçekleştirilen o hain terör saldırısının ardından teröristler inlerinde yok edilmeye devam ediliyor. Son haberi de paylaşalım tekrar, 17 teröristin etkisiz hale getirildiğini sizlere tekrar aktarmış olalım ve buradan şimdi haberimizle devam edeceğiz efendim.